I give you my heart.
Ben Omlet Gamer. Evrenin en kısa ve en tatlı kristal açma videosuna hoş geldiniz. Sadece tam olarak 2 tane kristal açacağız. Ne? 2 tane ya. Bu video yani 20 saniye falan sürecek herhalde. Neyse biraz da oynarım. Tamam, biraz oynarım abi. Hadi başlayalım. Kristallerimizi ilk açıyoruz bu sefer. Ay, geçen abi Drax çıktı. Drax. Kardeşim bak, bu sefer bana Drax verme bak. Lütfen bak. Sadece bir tane 3 yıldızlı versen de yeter. 3 yıldızlı da yeter. 3 yıldızlı da yeter. Neyse arkadaşlar, açıyoruz. Gözlerimi kapalı açacağım. Bir zaman basacağım öyle işte. Bastım. Gamora çıkmış. Ya bende zaten bu vardı. Böyle bir şey çıkacağı belliydi zaten en azından. Bende olmayan bir karakterin 2 yıldız çıksaydı güzel olurdu. Neyse şimdi 3 yıldızlı karakterimizi açalım. Neymiş? Ödül de. Ödül de almış olalım ya. Olacak ne zararı var mı? Ödülü alayım abicim. Ha, hemen neymiş bu? Ay, hedef zinciri diye bir şey. Pek bilmediğim bir kristal. Açalım hemen. Ay, yarışmacı hedef kristaliymiş. Aç abicim. Ya böyle şey, güzel yani. Sanki. Ya bunlardan verdiği için özellemiştim. 100 veriyor işte. 400 şundan verseydi keşke. Bundan verseydim kardeşim. 300 verseydim bundan. Yok ama onda galiba. Hadi 3 yıldızlı güzel bir şey Sunspot var. Sunspot. Sunspot. Bakayım abi kazanma oranlarımıza. Sunspot diyoruz abi. Sunspot. Sunspot veya güzel bir şey. Güzel bir şey çak bana. Güzel bir şey çak bana. Güzel bir şey çak abi. Çak bana. Abi çak çak çak. Güzel bir şey çak. Yine gözlerim kapalı. Telefonun nerede olduğunu bildiğim için bastım. Güzel bir şey çak. Güzel bir şey çak. Sanki ya hadi ya ne çıktı abi? Şu anda gören hala gelmedi çünkü. Tamam şimdi geldi. Allah. Ya bugün şansım yok abi, yok yok ya abi. Neden ya? Nightcrawler neden veriyorsun? Neden ya?
Neden abi ya? Neden ya? Öf. Vallahi sinirim bozuldu abi ya. Gece çok mutsuzum gerçekten. Bundan en azından bir yeni karakter bekliyordum ha. Hiç yeni bir şey gelmedi. <sighs> Aga be. Neyse arkadaşlar. Ben böyle öylesine bir video yapmak istedim yani. Küçücüktü. Zaten bakayım abi kaç? 3 dakika. 3 dakikalık videolar da oluyormuş demek ki arkadaşlar. Neyse görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkça kalın. Ve yerden diyorum artık, ne diyeyim. Yerden 3 elma kalkmış birisi bu videoyu like atanlara, birisi bu videoya beğenenlere, aslında beğenenlerle like atanlar aynı oluyor. Bu videoya yani aslında yanlış söyledim. Bu videoya birisi de bu videoyu bildirimlerine, bu kanalın bildirimlerini açanlara, birisi de bu kanala abone olanlara. Hadi be kardeşim, böyle olsun. Nasıl olsa neyse. Arkadaşlar bu Sunspot'umuzu elbet alacağız bir gün. Bu Sunspot'u 17 gün sonra alacağız. Evet doğru duydunuz. Bu Sunspot'u 17 gün sonra alacağız. Onu 7 gün sonra alacağız. Bunu da 21 yok bunu. Bunu 14 gün sonra alacağız. Bunu 21 gün sonra alacağız. Yani abi 21 gün sonra bizi şahaneler bekliyor arkadaşlar. 21 gün sonra şahaneler gelecek. Hazırlanın abi, 4 yıldızlı kristalimizi yakında açacağız abi. Yakında ben bunu toplarım 4 yıldızlı kristali istiladan. Göstereyim abi direkt. 4 yıldızlı kristalimizi göstereyim abi. Çok az kaldı. 5000 like atarsanız arkadaşlar, kabama sordum, 5000 like atarsanız arkadaşlar kabam bize bundan 5 tane atıyormuş yani, öyle söyledi. Sağ olun, sağ olun. 5 like. 5000 değil, 5 like. Ay, ay, gözüm sulandı ya. Hadi be koçum ya. Abi bir like gelsin, ben havalara uçacağım. Bir tane like. Bir like istiyorum. Bu videoyu bir tane izleyen istiyorum. Evet şu anda kendimi acındırıyorum. Ama lütfen bunu bir kere de yapın dostum. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın dostlar.